Düzceli ressam Aslıhan Öztürk'ün Taşlar ve Sesler isimli resim sergisi Bodrum'da sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Hakan Aykan Kültür ve Sanat Merkezi'nde kokteylle açılan sergiye sanatseverler ilgi gösterdi. İlk sergisini Bodrum'da açan Aslıhan Öztürk, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Ben özellikle bu çalışmaları yaparken aslında herkesin baktığında kendinden bir şeyler bulabileceği bir çalışma yapmak istedim. Böyle küçük küçük hastalıklarla başlayan annemle alakalı, benimle alakalı değil. Ve aslında her şeyi kabullenebilmek, bize her şey gelir, iyilik de gelir, zorluklar da gelir ama aşabiliriz. Onun temasıdır bu resimler ve en önemlisi de verdiğim isim. Yaşarken verdiğim isim, özellikle resimleri yaparken verdiğim bir isim değil bu benim. Taşlar ve Sesler, biraz önce söylediğim gibi yaratılan her şeyin bir anlamı, anlattığı bir şey olduğuna inanırım. Aslında bu resimler her şey olur beter. Biz kabullendiğimiz sürece her şey gelir ve farkında olmadan arkamızdan geri giderler. Şu ana kadar sergime gelen misafirlerimden de duyduğum şey, ben ne anlattıysam anlaşılmış, ne çizdiysem fark edilmiş. Bu inanılmaz hoşuma gitti. Bu resimde ne anlatıyor diye sorusuyla karşılaşmadım. Herkes bir yorum yaptı. Bence en kıymetli şey bu.
Resim yaparken tüm teknikleri çalıştığını söyleyen Aslıhan Öztürk şöyle söyledi.
Ben aslında tüm teknikleri çalışıyorum fakat şu anda burada gördüğünüz rölyef, alçılar ama tamamen kendi hazırladığım akrilik özel resim kağıtlarına çalıştım. Ekstra, ekstra, ekstra hiçbir materyal kullanmadım. Parmaklarım, spatulalarım, fırçalarım ve tamamen dediğim gibi duygusuyla, hissiyle beni anlatan, bana ait olduğunu düşündüğüm çalışmalarım, çocuklarım, klasik belki ama kesinlikle çocuklarım. Aslında burada ne varsa, burada ne varsa burası onun dışa yansıması. Yine söylüyorum, en güzel tarafı bakan herkesin bunu almış olması. İyi ki Bodrum'da açmışım ilk sergimi. İyi ki burada insanlarla tanıştım. Hiç tanımadığım insanlar. Ya hayatımda ilk defa benim gördüğüm ve içinde binlerce şey hissettiğim şeyi insanlar gördüler. İnanılmaz güzel bir şeymiş bu. Her şeyden önemli şu anda.
Aslıhan Öztürk'ün Taşlar ve Sesler isimli resim sergisi 5 Haziran tarihine kadar açık kalacak.